0.68 diyor da bir tane bir şey bulacağım ya. Evet. Ne alalım? Burada saçma <laughs> kremalı şey aldık. Bir de bu neyliydi? Domatesli peynirli.
Domates.
Başka da bir şey değişik yok ya. Ne olabilir?
Şuraya yana gidelim gel.
Gidelim biraz. Şuralardan. İçki almıyoruz da. Bir değişik çikolata var. Hep aynı şeyler. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Yunanistan'dan aldığım atıştırmalıkları deniyoruz. Önce böyle birkaç parça. Bunları şeyden aldım. Free Shop var oradan. İçinden almadım Yunanistan'ın. Free Shop da şu, bilmeyenler için sınırda böyle Free Shop diye iki mağaza oluyor. İşte bir Türkiye sınırında, bir de Yunan sınırında. Bunlar da uygun fiyata satılan ürünler var. Yani daha çok içki, sigara falan var. Parfümler, makyaj malzemeleri falan var. Bunlar Türkiye fiyatına göre yarı fiyatına gelmiş oluyor. İki tane cips aldım. Çok da bir şey alamadım çünkü biz pazar günü gittik ve çoğu yer kapalıydı. Bir market buldum. Orada da güzel çok bir şey yoktu. Bulduklarımı aldım. Şimdi şöyle ekstra diye bir cips var. Şöyle şekilde. Dışında gördünüz. İçi neyli? Peynir ve domatesli. Kokluyorum. Kokusu güzel gelmedi. Bilmiyorum. Şu şekilde. Küçükken bir cips vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Böyle sarı renkte. Düdük makarna şeklinde. Isırdığınızda ağzınızda erirdi. O 25 kuruşluk cipsin hissi. Bu cips o cips. Tadı aynı o. Bir de şöyle şekli var içinde. Bayıldım. Bunu kapatınca yiyeceğim. Lay's de vardı. Ama çok farklı çeşidi yoktu. O yüzden böyle bilinmeyen şeylerden gittim. Böyle country chips diye bir şey var. Bu barbekü ve ballı patates cips. Diğeri mısır cipsi. Bu gluten free.
O yüzden içine bakın. Lay's cipsi. Bu Lay's'in cipsleri var ya. Onlardan. İlk ısırdığınızda böyle bal tadını alıyormuşsunuz gibi geliyor ama aslında almıyorum. Direkt barbekü tadı geliyor. Barbekü sosunun. Glutensiz olmasına rağmen çok güzel. Bu cipsler benden geçti. Gelelim çikolatalara. Hershey's. Bilmiyorum. Şöyle bir çikolatası var. Bunun fiyatı, cipslerin fiyatı 3 ile 5 euro arası bir şeydi sanırım. Bunun fiyatı 6 euroydu. Ya 6 ya 4 euroydu, öyle bir şey. Çevirmedim orada açıkçası. Çevirince çünkü böyle 300-400 liraya falan denk geliyor bir şey. Elimde atıyorum 10 euro var. 4'ünü verince elimde 6 kalıyor. Düz mantık düşünerek aldım. Mecburuz. Bu da sütlü çikolata. Böyle açılıyormuş. Kokusu da çok güzel. Bu şekilde barları. Isırmayacağım. Çünkü bunu annemlere almıştım. Şöyle kenarından şekilsiz koparmış oldum. Şu şekilde. Düz çikolata. Bence gerek yok. Birine illa bir şey götürmek istiyorsanız alabilirsiniz. Şunu çok merak ediyorum günlerdir. Bizim annemin kuzeni getirdi Almanya'dan. Bunlardan böyle Noel Babalı falan. Bir tane bulmuşken aldım. Düz sade oluyor ama birlikte açalım. <laughs> Çok tatlı bakın. Dümdüz, içi bomboş. Benim çikolata ama tadı güzel. Geldik en büyük çikolatalardan birine.
Bu Lacta Big Time diye. Anneme normal Milka falan almak istemedim. Şöyle büyük kinderler var bu arada. Aşırı iyi. Bunu almak istedim. Çilekli, cheesecake'li. Bunu açtık bu arada. Merak ettik çünkü. Bakın. Buram buram çilekli cheesecake kokusu geliyor. İçi şu şekilde. Şimdi bundan bir parça koparmam gerekiyor. Bakın kopardığım yere gördünüz mü çileği, bakın. Şu şekilde. İçi böyle cheesecake'li. Çilek de var. İlk gösterdiğim sütlü çikolataya 10 üzerinden 5. Çok bir farkı yoktu. Buna şekli dolayısıyla 10 üzerinden 6, tadı bir tık daha iyiydi. Buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Çok güzel. Bu da 6 euroydu. Buna 10 üzerinden 10. Diğer cipse de 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla bir şey alamadım. Hep çikolatalar, hep aynı çikolatalar vardı. Yani en farklı bunları bulabildim. Ha, cips daha çok çeşit alabilirdim ama almadım. Belki başka market bulurum açık diye ama yoktu. Pazar günü her yer kapalı. O zaman Yunanistan vlog videomda ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.